Bugün bunu açacağız. Allah'ım. Bu arkası böyle. Ama önü, önü de bir muhteşem arkadaş. Bakalım içinden pil falan çıkacak mı? Ben açıp geleyim. Ya da şöyle görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Çok rahat pil. Değil, görebileceksiniz. Ben de çok rahat bir şekilde açabileceğim. Bakalım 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 şu taraftan. Şu an ekranıma girmiyor olabilir. Olamayabilir, bilmiyorum. Uf, çok iyi bantlamışlar ya. Kim bantladıysa helal olsun ya da bant. Bant güzel oldu ya. Arkadaşlar, Sudenaz'ın bantı biliyorsunuz. Harikadır. Onunla bantlamış olabilir. Ha, ama gerçekten çok iyi bir bantla bantlamışlar ki hırsızlar bunu gelip gelip böyle açmasın. İçinden parça marça almasın. Tepsimiz şu an müthiş. Lütfen. Bir de tepsi var, bu da her şey. Allah! Baby kadar Allah! Şey çıkarmak istiyorum. Allah'ım, ne yaptınız buna? Ha? Oha, ne yaptınız da? Arkadaşlar ya. Bunu bile bantlamışlar. Vay vay vay. Vay be. Demek o kadar korunaklı yaptınız ha. Ama açmayı başardı değil. Bir de bir de bir de bir de. Ay arkadaşlar, bunları sonra inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Şimdi kutudan her şeyi çıkarmak. Oo, bayağı bir talimatı aşaması varmış. Bayağı aşamalı yani. Benim düşündüğümden de. Şimdi, aa, şuna bakın. Bayağı bir aşamalıymış artık. Sonra videoyla sök, yap, şu, şu. Yani böyle kendimiz yani yapmışsınızdır diye düşünüyordum ama yapmamışsınız.
Bu kadar her şeyi de çocuklar yapsın. Bir sürü burada parçaları, vidaları falan var. Bir sürü parçası var arkadaşlar bunun. Nerede çalışacak diye. Burayı tornavida orada sokacağız falan filan yerleştireceğiz. Pil koymamışlar ya. Arkadaşlar part iki yapacağım çünkü pilimiz yok. Nasıl yapacağım ne bilmiyorum. Part iki yapabilirim yani. Şu an hiçbir şey anlamış gibi değilim. Şu an bir şeyi bozdum. Arkadaşlar hiç bilmiyorum şu an. Ne yaptığımı vesaire no. Net. Net bilgi. Net bilgi, net bilgi. Şu an ne yaptığımı, ne ettiğimi yani bilmiyorum da. Bunu nasıl geçeceğim ben? Allah'ım. Ay kendi kendine geçerdi. Anne! Koşup gelmen lazım. Koş. Anne! İlk ben. Zaten hiçbir yere gelme. Her şeyi ben yapayım. Evet arkadaşlar, her şeyi ben yaptığım gibi bunu da ben yapıyorum. Allah'ım yarabbim. Pilav daha önemli, ben mi? Tabii ki de pilav. Ben önemsizim. Pilav önemli. Ben ölsem pilav yapıyordu yani. Gelemem kızım derler. Gelemem der, pilav yapıyorum. Aşamasındayım.
Liralara bakın, şu liralar çok güzel liralar. Hiç biliyor musunuz, anlamam bu işi. Ama anlayacağız. Annemiz gelmiyor. Böyle dönebiliyor.
Ne oldu? Ne oldu?
Şuna yardım et, takamıyorum.
Takarız da önce pillerini bir bulalım. Neresine pil takacakmışık?
Ee, burasını açıp takacağım. Burasına takacağız.
Neresi?
Tornavida.
Neresi?
Burayı tornavida.
Emin misin oraya takacağımızı?
Ya nasıl bu çalışacak o zaman?
Hı hı. Bu çalışmayacak bence. Şu çalışacak. Bak şuraya.
Bak bu da çalışıyor olması lazım.
Bu buradan çıkmıyor mu? Şu.
Çıkmıyor mu?
Bak bu açık.
Aa, açık değil.
Off dersen kapatıyorsun. Şu C'den de açıyorsun. Tamam mı bunu?
Ay çok güzel.
Şunun pillerine bakmaya gidiyorum ben.
Arkadaşlar çalışamıyor. Anne anne şunu tak da öyle git.
Kızım onun bir gö- göstergesi yok mu nasıl takıldığına dair?
Yok. Ben bayağı bir denedim ama yapamadım. Belki sen yapabilirsin.
Ama kıracağım diye korkuyorum.
Aşaması falan yok.
Tamam. Taktım ama havada duruyor. Neden bilmiyorum.
Belki de havada durması lazım.
Bunu nereye takıyorsun tak?
İşte bunu da anlamadım. Nereye takıyor?
Resme bakarsan anlarsın. Resme bak.
Resme bakalım.
Resimde nerede duruyorsa oraya takacaksın.
Tuşu bir. Anne bunun tuşu, tuşları yok.
Resimde tuşları var mı ki?
Evet.
Neresinde gösteriyor resimde tuş?
Bu burada böyle gösteriyor.
Nerede? O resim şeklinde olabilir.
Burası.
Şurada var mı bir yapışkan olarak? Bir bak bakalım.
Ha, bu yapışkan değil.
Hı.
Aa, resim şeklindeymiş.
Gerçek tuş değilmiş yani derin.
Gerçek tuş olsaydı daha güzel olurdu.
E tabi bu fiyata bu kadar olur kızım.
Ama gene de güzel. Kötü mü yani?
Yo güzel. Şunu açmaya çalışıyorum ben. Şu an ona odaklandım.
Aa. Aa fişi de
Yapıştırma, yapıştırma. Dur yapıştırma. Hiçbir yapışkanı yapıştırma şu an.
aklımı çıkardın.
Önce şunu bir kontrol edelim de. Sonra onu şey ederiz. Ne yapıyorsun be?
Niye kapanmıyor ya bu? Bunun burada bir yeri olması lazım. Çıkan ha bak bir yeri var.
Ya nasıl takılıyor ya? Hiçbir talimat da çıkmadı ki içinden.
Şurayı da açamıyorum.
Ya hayır yapma.
Dur be Derin.
Uf Kerim. Of. Down, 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 it's my down. Kerim hayır of.
Bu da sanki boşa dönüyor.
Yapma. Yapma.
Açılmıyor.
Kerim.
Bunun şurası açılmıyor.
Oo.
Şununla mı denesem?
Burada ha, bu fiş sanırım. Bu fişi bir yere takacağız.
Küçük geldi sanki.
Anne burada ha zaten yani fiş böyle mi çıkacak?
Hmm.
Neyse ya. Fişi sonra buluruz. Kerim yapma ya.
Kerim gel buraya. Üf, sen de yani bok var gibi Kerim ya. Aa.
Arkadaşlar biz bunu yapalım. O sırada gıdı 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 gıdı. Bu dönecek, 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 böyle dönecek. Sanırım şunu... Aa, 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 arkadaşlar çok mutlu. Değiştirmek var mı? Anneciğim. Anneciğim. Canım benim, canım benim. Sen bana, sen bana, bana. Ben zaten geçeremiyorum. Arkadaşlar ben em, bütününü yaptıktan sonra size göstereceğim. Görüşürüz.